Merhaba lan YouTube. Bugün Children of the Sun diye bir tane oyunumuz var ve bu oyunu oynayacağız. Burada yani telekinetik bir seri katili oynuyoruz. Ve hadi başlayalım. Tabii ki ben bunu daha öncesinden oynamıştım. Hoşuma gitmişti. Bunu rerun yapsana be. Aa, rerun yapamıyor. Neyse. Her neyse. Böyle yapılırmış. Yani benim hoşuma gitti o oynanışı, mekanikleri. O yüzden size de göstereyim dedim. Ve hadi let's go başlayalım. Yani gördüğünüz gibi aslında grafiklerinden çok bir şey beklememek lazım ama böyle temel bir manyaklık var yani. Bir tane kült varmış. Bu kültteki adamlar bizim babamızın ölümüne sebep oldular. Babamızın intihar etmesine sebep oldular. Biz de gidip hepsinin içinden geçeceğiz yani. Kendi güçlerimizle birlikte. Gördüğünüz gibi bu adamlar parlıyorlar. Yani parlamalarının nedeni elbette inançları da olabilir, bilmiyorum ama bizim amacımız bu değil. Bunu öğrenmeye gelmedik biz. Burası böyle bir dünya diyeceğiz. Ve biz de geldik buraya. Dediğim gibi oyunun temel mekaniğini beğendim. O yüzden size de göstereyim dedim. Siz de merak ediyorsanız alıp bakabilirsiniz. Bu arada tam altımda bulunan yerde hold skip vardı. Önemli değil. Şimdi mouse'la hafif böyle yana giderek ya da daha hızlı da gidebiliyorsunuz elbette bu şekilde. Açık bir alan bulmaya çalışıyorsunuz. Açık alan bulduktan sonra da merminizi ateşleyip ilk yolculuğunuza çıkıyorsunuz. Ve sonrasında merminizin yönünü değiştirebiliyorsunuz. Ve başkalarına da sıkabiliyorsunuz. Yani gerçekten telekinetik bir insansınız. Şimdi şöyle silah modunu aç. Öncelikle şurada bir arkadaş var. Bunu işaretle. Burada bir arkadaş var. Ve burada bir arkadaş var. Diğer kişi nerede? Şurada mı acaba? Dur bir dakika. Birazcık hareket edelim şöyle. Görürüz elbet. Çok yakınlaşmadık mı be? Diğer kişi nerede? Ha şurada. Tamam bir dakika dur. Şurada. Aynen burada. Hatta biz senden başlayalım ya şöyle. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Ve şu da dört. Daha hiçbir şeyin farkında bile değil. Normalde bunların her birinde başlangıç oluyordu ama tamam galiba olacak. Ve böyle bir olayımız varmış. Hadi devam edelim bir sonraki haritaya. İlk yolumuzu tamamladık böylelikle.
Bu arada sadece bu kadar değil. Güçlerimizi daha hızlı da kazanıyoruz ilerleyen zamanda. Şimdi diyor ki arabaları da patlatabilirsin diyor. Eğer farklı bir açıya geçmek istiyorsan arabaları da kullan diyor kısacası burada. Ben bir geç şimdi. Biz hemen şöyle nişan alalım. Öncelikle bir dakika, şu 1, şurada 2. Bize 5 adam lazım. 5 adam olduğu söylendi. Şu 3. Bu arada motion blur mu var ya? Onu kapatabilir miyiz acaba? Bir dakika, hemen kontrol edeceğim. Eğer motion blur falan varsa. Yani Anti-aliasing'i kapatmışız. Onu açabiliriz. Motion blur'u sen bir kapat. Böyle. Bence böyle daha iyi. Şimdi orada iki adam vardı. Buradan daha ileriyi göremiyormuşuz. Gelelim. Bak burada üçüncü bir kişi var değil mi? Bir dakika. Burada üçüncü kişi mi var? Göremiyorum. Şurada mı var acaba? Hadi birazcık daha ilerleyelim de. Yok, göremedim bir şey. O zaman ben buradan atış yapacağım. Abi ne kadar kötü bir açıya geldim ya ama neyse. Şimdi bu bir. Bu iki. Buradan oraya gidemem. Çok yanlış geldim. Lanet olsun. Kendimi gökyüzüne göndereceğim. Sanki şu arabanın yanında değil mi? Tamam, galiba o arabanın yanında 5. kişi. O zaman şöyle başlayalım. Öncelikle 2'ye sıkmamız gerekiyormuş. Vehehe. Buradan 1'e değil mi? Bir dakika. Benim oraya gitmem lazım da oraya nasıl gideceğim ben? Şuradan havaya sıçrayabilir miyim? Hiç sıçrayamadım ki. Ben buraya nasıl gelebilirim ya? Önümde taşlar var şu anda. Ben burayı geçmiştim bu arada, bu leveli. O zaman bir yolu vardır. Ama nerede? Üçüncü kişi buralarda mı acaba? Bu yönde mi? Burası 7. yer. Aha, şurada. İşte buradaymış geçiş yolumuz. Selam. Ben geldim. Gel buraya. Ve gel buraya. Det. Ve he he.
Yani çok garip bir oldu ama 26.000 kişi mi oynamış be gerçekten? Wow. Helal be size. Belki de daha fazla. Ama güzel. Güzel güzel. Hadi devam edelim. Şimdi evin içinde de insanlar var. O yüzden yolumuzu ona göre ayarlamamız gerekiyor. Buraları hatırlıyorum ama bunda birazcık fazla uğraşmıştım çünkü. İlk defa böyle bir mekanik geldiği için ama halledeceğim ben. Şimdi hemen bir başlayalım şöyle işaretlemeye. Burada bir adam var. Bunu işaretle. Şurada bak. Oturma lan, kalk ayağa. Tamam. Devam edelim. Şimdi şunun içerisinde adamlar vardı. Nerede? Bunun içerisindeki nerede be bu evin? Ha, burada. Dur. Burada. Devam edelim. 6 kişi varmış bu yerde. Şurada parlayanlar insan mı? Yok, fener. İşte araba. Araba şeysi. Dur. Şurada vardı. Ya lanet olsun. Gel şöyle. Kalk ayağa. Kalk. Sen ne yapıyorsun ha? Sen niye öyle bir şeyler yapıyorsun ki? Şimdi iki kişi de şuranın içinde. Aslında orayı şuradan da görebiliriz. Bir tanesi şurada. Bir tanesi de şuranın içinde. Ya bence hallederiz. O yüzden ben 5'ten başlıyorum. Şimdi bu 1. Dönelim. Şu 2'yi aradan görmem lazım. Neredesin 2? Göremedim. Lanet olsun. 2 nerede? Ateşin içinde çok belli olmuyor. Hiç göremiyorum ki. Aha burada. Tamam burada. Niye işaretledim daha acaba? Şimdi önce şu tarafa gideceğim. Şu gelsin. Sonra geri döneceğim. Gel buraya gel. Lan adamın kafasının üzerinden geçtik. Adam kaçtı. Tamam tamam, daha sakin. Daha sakin. 5'ten başlayacağız zaten. Bu sefer daha düzgün ilerleyeceğimi umuyorum. Gel şimdi. Dur bir dakika. Tamam gel. Şuradan başlayalım. Şu 5. Ya bak hiç görünmüyor buradan. Ama hallederiz bence. Buradan geri dönelim. Bu sefer en azından şöyle vurarak. Ya abi adamı ya niye yetişemiyorum ben bu adama? Lanet olsun bu adamı. Gerçekten. Buradan 5'e vuramıyor muyuz ya? Ben o kadar yol yürümek istemiyorum gerçekten.
Ama dur halledeceğiz. Yani o kadar saçma ki. Gel lan buraya. Bak bir de şunun arkasında kaldı ama neyse. Hallederim ben. Headshot. Headshot. Artık sana vuracağım ya. Abi adam yine kafasını indirdi ya. İndirme be kafanı artık. Tamam. Haklı şimdi. Sonuçta o da saklanmaya çalışıyor. Ve bizim de telekinezi yeteneklerimiz var. O yüzden haklı. Ya çok ilerledim bu arada. Niye bu kadar ilerledim ki? Hadi bakalım. Lan bir nerede? Bir burada mı? Ha, buradaymış. Bir neden işaretlemiyor hiç bilmiyorum gerçekten. Ben şöyle kafasını indireyim. Heh, bak işte şöyle. Hiç fark etmedi bile, gördünüz mü? Böyle olacak işte. Lan burası sonuncuydu. Hayır. Ya yanlış yaptım be. Ben sabahtan beri yanlışa gidiyormuşum ki bak burada bu açıdan göremiyorum ben onu zaten. Bir kişi kaldı. Hadi görüşürüz. Kendimi A'ya gönderdim. Ve başarılı olamadım. Yani düşünüyorum, düşünüyorum. Aslında o işaretlemediğimden başlayıp ilerlesem daha mantıklı. Altıncıdan. 6'dan 1'e gideriz. 6, 1, 3, 4, 2, 5'e gideceğiz yani. Hadi bakalım. Lan ağacın arkasında kaldım. Lanet olsun. Gel şöyle. Evet, tam olarak belki öyle olmayabilir ama her neyse. Geri gel. Böyle insanlar ne kadar mutlu görüyor musunuz? Sen nereye kaçıyorsun ha? Fazla kaçma bence. Evet bir aha tamam gördüm. Det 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 det. Det. Ya normalde ben bu arada oynarken full kafasından vuruyordum. Bu sefer öyle yapmıyorum ama amaç göstermek olduğu için. Det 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 det. Bedenleri saklıyorlarmış. Ve şimdi yeni mekanik geliyor.
Artık gördüğünüz gibi. Artık yönlendirme var. Önce tutorial'ı göstereceksin zaten. Niye bunu gösteriyorsun ki? Burada bedenleri saklıyorlar. Bedenleri de çok iyi saklıyorlar gerçekten. Neyse, bir dakika. Bir de şöyle bir mekaniğimiz var. Benim en beğendiğim mekanik, maskemizi çıkarıp geri takabiliyoruz. Bence böyle daha havalı. O yüzden hadi let's go. Diyor ki şuraya ateş et. Hadi ateş edelim. Ve bir noktadan sonra artık yönümüzü değiştirebiliyoruz. Mükemmel. Saklanmış düşmanları böyle. Lan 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 lan. Çok gittim ya. Lanet olsun. Sen restart'la bu. Restart'ta tutorial'ı lanet olsun geçemedik. Çünkü biraz ilerledikten sonra durmam gerekiyor. O yüzden biraz şey yaptım sanki. Kötü kötü oldum ben. Dur. Gel buraya. Ve böylelikle hadi başlıyoruz. Şimdi önümüzde 4 kişi var. Hiçbirini işaretleyemeyeceğiz çünkü... Ha tamam, işaretleyebiliyoruz. Gel. Gel gel gel. Önümüzde taş var diyecektim. Lan neredesin sen? Tamam, bir burada. Şöyle şu taraflarda bir yerde var gibi. Ama göremiyoruz. Tamam, sadece biri görebildik. Yani şurada da biri var ama o kim bilmiyorum. Kim o? Var mı biri? Yok, görünmüyor. Tamam, neyse biz şöyle başlayalım. Let's go. Önce şuna mı gidelim? Bence önce buna gidelim. Tamam, bir burada. İki buradaymış. Onu da öğrendik. Son iki kişi kaldı. Birisinin şurada olduğunu biliyoruz. O yüzden bence oraya gidelim önce. Lan burada da biri var. Yandaki kişiye bakmak için durdum. O sırada gittim evet. Direğe çarptım ya gerçekten. Neyse, önemli değil. Şimdi 3'ten başlayalım. Şöyle durur musun? Teşekkürler. Şu 1. Şu 2. Arabanın yanında diye hatırladım. Evet, şurada. Gel buraya. Şu 3 ve lan lan lan, o kadar yakında mıydın sen? Lanet olsun, çok yakındaymış. Tamam dur. Birden de başlayabiliriz ya. Hadi bir de birden başlayalım.
Dur dur dur. Şu bir. Şu aradan geçilebiliyor diye hatırlıyorum. Aynen. Şu iki. Şu üç. Dön geriye. Yani şöyle gidip yavaş yavaş döneceğiz işte. Darat, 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 darat. Lan. Tamam, dönemiyormuşuz. Dönemiyormuşuz, olmuyormuş. Durun, durun, suikastçılık konusunda daha iyi olabiliriz. Ben galiba bir de böyle gitmeyi tercih edeceğim. Lan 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 dur. Heh, tamam. Sen çok kötü noktada saklanıyorsun ya. Biraz gitsin gibi. De. Tamam, bu yol daha kolay oldu. Daha basit. Yani tamam, puanımız biraz daha düşük olmuş geçen oynadığıma göre ama olsun. Olsun. Ben bu arada bu oyunda bayağı ilerledim. Sonu gelmiştir dedim ama devam ediyordu hala. Neyse, devam edelim. Yok tamam, daha yeni mekanik yok. Öncelikle bunları döveceğiz. De. En sıkıntılısı bu bu arada. Çok ters bir noktada çünkü. Şimdi 9 kişi var. Hemen başlayalım işaretlemeye. Şu çok yön değiştiriyor. O yüzden ona dikkat etmek lazım. Şu çok ters açıda duruyor. O yüzden o da dikkat edilmesi gerekiyor. Ben şunları işaretlesene. Görüyorum işte bunu. Şunu da. Ve şunu da. Ve şu. O ne? O değil. Hayır, şurada biri var. Ve şu. Kaç kişiyi işaretledim? 8 kişiyi işaretledim. Biri nerede? Bilmiyorum ama şu arabayı kullanacağım. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle 4'ten mi başlamalıyız? Bence önce 4'ten başlamalıyız. Şimdi şu çok terste. O bir aşağı insin. Aşağı inmesini bekleyebiliriz. Gel buraya gel. Gel, combo yapmayacağım, tamam. Tamam, söz, combo yapmayacağım. Senin kafana sıkmam lazım. 2. Süre geçmeden 3. Süre geçmeden 4. Ve gel 5. Buradan şuraya gitmemiz lazım. Arabaya. Ve buradan yukarı çıkacağız. Şimdi hadi let's go. Lan. Hayır ya. Hayır ya. Gerçekten duvara çarptım ya. Pencereye nişan alamadım be. Çok iyi gitmiştim ha oysa ki.
Adam selam mı duruyor be? Hadi görüşürüz be. Görüşürüz be. Helal be sana. Şimdi gel bakayım. Gel bakayım. Kaldı geriye 4. Buradan yukarı. Vay be, adam orada selam duruyor bize özel. Aferin sana. Selam. Siz ne yapıyorsunuz ha burada? Birazcık headshot atıp bitirelim burayı. Dedededededededet. Very nice. Hadi devam. Şimdi yeni mekanikti galiba. Bakalım. Bakalım. Aynen, yeni mekanik. Artık zayıf noktaları var. Zayıf noktalarına vurursak ekstradan geri dönüş hakkı kazanıyoruz. Ama bir şey göstermedi. Normalde animasyon vardı diye hatırlıyorum burada. Şöyle bir. Bunu bir vurduk. Böyle iki ve böylelikle artık geri dönüş hakkım oldu. Geri gel. Şimdi şöyle sık ve bekle. Ve selam. Evet. Şimdi 4 kişi var. Birisi köprü altında. Köprü altına en son ilerleyeceğiz. Şöyle. 3 kişi de köprü üstünde. Pardon, bir kişi köprü üstünde, 2 kişi köprü önünde. Şöyle. Üçüncü şuralarda bir yerdeydi ama hatırlayamadım nerede olduğunu. Şimdi let's go. Önce 3'ten başlıyoruz. Öncelikle tabii ki de zayıf noktalarından vurmaya odaklanacağız. Zayıf noktalarından vuracağız ki enerji dolsun. Şu iki. Artık dönüş hakkımız var. Yani bunu buradan vururuz. O yüzden... Lan buradan değilmiş. Dön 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 çık. Ama biz de telekinetiyiz ya. Kardeşim kurşunlar havada falso alıyor. Ne diyorsunuz bu konuda? Lan dön. Aa, yanlış tuşa bastım. Yanlış tuşa bastım. Pardon, yanlış tuşa bastım. Çok da iyi gitmiştik ha. O kadar iyi gitmiştik ki. Geri dön geri. Lanet olsun. O kadar iyi gitmiştim ki. Moralim bozuldu şu anda. Neyse gel.
Senin kafana normalde sıkarım. Kurşunlu havada yolculuk yapıyoruz ha. Lan, lan dönemiyorum. Aa, dönemiyorum. Hadi görüşürüz o zaman. Yani gerçekten dönemedim. O kadar da açılı atmamalıymışım demek ki. Şu bir. Tamam, şu iki. O zaman şuradan atacağım böyle. İki direğin arasından sıyrılıp ilerliyorum böyle olunca. Gel bakayım gel. Ve he he selam. Geri dön. Şuraya sıksam bence yetişirim oradan. Tarat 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 tarat. Bu arada kolundan vurmayalım. Sırtından vuralım. Ağır çekimde vuruyoruz. De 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 de. Şu dönüşe bak ya. Gerçekten şu dönüşe bak, mükemmel. Devam edelim hadi bir sonrakine. Acaba nereye kadar devam ediyor? Ben bundan sonra bir iki tane daha yapmıştım diye hatırlıyorum. Burayı mesela. Bunu hatırlıyorum, bu sinematiği. Ama bunu yapmış mıydım hatırlamıyorum. Bunu kesinlikle yapmamıştım. Tamamdır. Buradan devam ediyoruz o halde. Kaç kişiler be bunlar? 7 kişiler. Tamam. Bekle. Lan ne oluyor? Arabalar gelip gidiyor. Şu bir. Şu iki. Şu üç ama oraya gidemiyorum. Arabanın içinde kesin var birkaç tane. Buradan yol görünmüyor. Bekle. Burada iki kişi daha görüyorum sanki. Göremedim. Şurada mı varlar acaba? Tamam, arabanın üzerinde varlar. Bir dakika, bir kontrol edeceğim bunu. Şimdi şurada biri var. Bunu işaretledik. Hadi önce şurada biri var. Bunu da işaretledim.
Şu bir. Başlayalım böyle. Şu iki. Tamam, artık dönüş hakkım var. Ve buradan dönüşsüz de geçebilirim. Şöyle giderek. Son 5 kişi kaldı. 3 tanesi arabada desek. 3 tanesi arabada olabilir mi acaba? Şu bir. Elin mi gerçekten? Lanet olası. Bu ne be? Nerede kaldım be ben? Bekle. Neredeyiz? Şurada mı? Hayır, o değil. Kim? Şu mu? Yo, o da değil. Nerede lan bunlar? Neredesiniz lan? Lan gidiyorum lan. Ve nerede olduklarına dair hiçbir fikrim yok. İki kişiler bir de. Sen misin? Yok, sen ölmüşsün. Ben geri gidiyorum şöyle. Geri döndüm. Ya şu arabadaki kişi değil. Oradaki de değil. Bu arada ilerleme hakkım var zaten. Bir kere daha dönebilirim bu noktadan sonra. Tabi dallara çarpmayalım da. Dallardan sıyrılarak ilerliyorum. Dur bekle. Kesin şurada ya. Dur bakayım bir. Aha, buradalar. Buradalar. Gelin. Gel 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 gel. Hayır dur. Dur sakin. Hayır hayır, dönemiyorum daha fazla. Sizin kafanıza tüküreyim ya. Gerçekten 2 santim uzağımda kaldınız ya. Durun. Durun, ben sizi de alacağım. Ben yine şuraya sıkıyorum öncelikle. Lan adamın zırhı varmış önünde. Fark etmedim. Tamam, önce 3'ten başlıyoruz o zaman. <laughs> Yani gerçekten ağaca çarptık. Ya belliydi aslında ağaca çarpacağımız. Çünkü hani şuna baksana ne kadar yoğun bir orman. Bekle. Ya kafama tüküreyim gerçekten, kafama tüküreyim ya. Adamın asıl noktasına vurmadan gittik. Nasıl yapacağız şimdi? Şurada bekleyelim mi acaba patlamasını? Ya da neyse, buradan zaten vurabiliyorduk. Lan taş var burada bir sürü. Burada taş var. Yüksel yüksel. Bu arada araba yine çok uzaklara gitti. Önce arabadakini alacağım. Ondan sonra diğerlerini. Selam reis, ne yapıyorsun?
Öncelikle birazcık sakin oynayalım. Senin kolunu hedefledim ben. Tamam, şimdi iki tane dönüş hakkım var. Biri ya yol şuradan gelecekler. O yüzden ben şöyle ateşleyeceğim kendimi. Bekle şimdi. Nereden geliyorlar? Ben çarpacağım bir yerlere, lanet olsun, dur. Heh, şuradalar. Şimdi şöyle ateşlesem yetişirim birbirimize. Yetişiriz. Darat darat darat. Darat darat darat. Darat darat darat. Darat darat. Darat darat darat. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun ha? Nereye kaçıyorsun ha sen? De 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 de. Gerçekten çok ilginç bir macera oldu burada ya. Çizim falan bile yapabiliriz yani. Ve 8000. olmuşum ya. Yani o kadar kötü atışlar ki. Ama bu kadarmış ya. İyi, zaten bu da son bölümmüş. Ama neyse. Böylelikle bir bölümü daha bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz. Benim hoşuma gitti bu oyun. Devamı da olsa güzel olabilirdi aslında.